Evet, kuzularımızın samanlıkta ilk gecesi. Şimdi bakacağız. Beni görür görmez kalktılar. Aha, sen de buraya mı girdin? Sen de buraya mı sıkıştın? Evet, sanırım burası sizin için daha iyi oldu. Sen yalnız oraya nasıl sıkıştın? Şimdi söyler misin, sen oraya nasıl sıkıştın? Kesin aç gözlüğünden. Değil mi? Yemek yemeye çalışırken oraya sıkıştın. Dur bakayım seni buradan nasıl çıkarabilirim? Sen bayağı iyi sıkışmışsın buraya. Nereden girdin buraya? Buradan. Buradan mı girdin ya? Hadi bakalım. Şimdi tek kişi olduğum için seni buradan çıkaracağım. Evet, belli ki canın manın yanmıyor. Yemek yemeye girmişsin buraya. Serseri. Evet. Sizi çok merak ettim gece kızlar. Hadi bakalım, görüşürüz.